Şeb-i Yelda on altıncı sayı. Cemre Düşünce. Semih Demir. Kışın bitişiyle baharın habercisi olan cemreler birbiri ardı sıra düşerken tabiatın canlanışını ve baharı müjdeler. Cemrenin düşmesi kültürümüzde önemli yer işgal etmektedir. Toprağa, havaya ve suya yedi gün arayla düştüğü söylenen cemre bir tabiat olayıdır. İnanışa göre her cemre düştüğü yeri kor gibi ısıtmaktadır. Havaya, suya ve toprağa düşen her cemre canlanma vaktinin geldiğinin habercisi olmasının yanı sıra adeta mahlukat için bir sura üfleniştir. Vahyüddin Enveri bu canlanışı şöyle ifade etmektedir. Nefesini tutan yer cemreyle nefes aldı. Dili tutulan doğa güvercin gibi dile geldi. Doğayla iç içe yaşayan insanoğlu, bağrında yaşadığı doğayı ihtiyaçlarına binaen gözlemlemiştir. Doğada gerçekleşen iklim olaylarından yola çıkarak doğal takvimler meydana getirmişlerdir. Sosyal hayatı kolaylaştırmak ve düzenlemek için meydana getirilmiş olan bu tabii takvimler binlerce yılın ve çeşitli akılların tecrübelerinin ürünüdür. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan milletler için baharın gelmesi daha büyük anlam ifade etmektedir. Baharın gelmesiyle tabiatın yeniden hayat bulup canlanmaktadır. Toplumlarda bu canlanmayı ve yeniden dirilişi çeşitli törenlerle kutlamak için farklı inanç ve uygulamalar ortaya çıkmıştır. Cemre'nin pek çok anlamı bulunmaktadır. Cemre, tıpta çok iltihaplı bir çıban anlamına gelirken, astronomlara göre üç yıldızı ifade eder. İslamiyet'te şeytan taşlamada kullanılan taşlara da bu isim verilmiştir. Arapça kökenli olan cemre, kor ateş anlamına da gelmektedir. Tatar ve Nogay halklarının mitolojisinde titrek bir ışık saçarak gökyüzüne yükselen İmre de bizim bahsettiğimiz cemrenin ta kendisidir. Farklı mecralarda cemre cini diyenler de bulunmaktadır. Işıklar saçarak göğe yükselen İmre yani cemre bir süre sonra buzların üstüne düşerek hararetiyle soğuk ve sert buzları eritir. Ardından da yere iner ve toprağı ısıtarak donmuş topraktan buhar yükselmesine sebep olur.
Bu buhardan sonra çiftçiler ekip dikmeye başlar ve hayvanlar otlaklara salınır. Cemrenin düşmesiyle beraber çimenler tazelenir, sular coşar. İmre kelimesi dost, sevgili ve aşık manalarına da gelmektedir. Nasıl ki bir sevgili aşık bir gönle düşünce o gönül adeta kaynayıp buhar olup uçmak ister. Aşık, maşukun gönlüne cemre olup düştükten sonra aşık kor gibi yanar ve aşkın ateşinden adeta buhar olup yok olur. Aşkın harından yanar, kül olur. Ayrıca tasavvufta kor ve ateş temizleyen bir unsurdur. Sevgilinin ya da salikin gönlüne düşen aşk ateşi ondaki manevi kirleri yakarak temizler ve aşığı akpak hale getirir. Aşık adeta küllerinden yeniden doğar. Divan şiirinde içinde cemre geçen şiirler cemreviye olarak da adlandırılır. Divan edebiyatında diğer türlere göre cemreviye türünden yazılan şiir oldukça azdır. Nevizade Atayi, İbrahim Cevri ve Fıtnat Hanım'ın eserlerinde cemre konusu işlenmiştir. Şairlerce bu tür çok fazla rağbet görmemiştir. Cemre sözcüğü soyut bir kavram olmasının yanında takvimsel bir olgudur. Reşat Ekrem Koçu eserinde üç cemrenin yıldızların üç oğlu olarak kabul edildiği üç tekerlemeyi nakletmektedir. Üç biraderler, kevakipzadeler, biri meşrebi havai, biri deryada yüzer, biri hakipaye yüz sürer. Divan şairlerinden Fıtnat, Fıtnat Hanım ise şiirinde Cemre'yi bir bilmece şeklinde işlemiştir. Üç kardeş olarak tasvir ettiği Cemre düşüşünü bilmece şeklinde şiirleştirmiştir. Ol nedir kim üç birader her zaman, birbiri ardınca olmuştur revan. Yılda bir kere gelirler aleme, maktemiyle kesbi feyz eyler cihan. Kimseler görmüş değildir yüzlerin, İsmi vardır cismi amma ki nihan. Birisi aldı hevaya munkalip, birisi ab içre tutti aşiyan. Gördüğü bulmuş her birisi yerlerin, biri dahi eylediği haki mekan. Serleri üç, pağları beş onların, kıl tefekkür eyledim anı beyan. Bazı şairler Cemre'nin önce akla, sonra kalbe, en son olarak da bedene düştüğünü söylerler. Düştüğü yeri kor gibi yakıp ısıtan duygular ve hisler düştüğü yerden yeni filizlerin canlanmasına sebep olur. İnsanın hayatının belli çevrelerinde tıpkı baharın habercisi olan cemre gibi düşen cemre misli duygular vardır.
Yüreğe düşen cemre, filizlenen sevginin canlanmasına sebep olduğu gibi akla düşen cemre de yeni fikirlere medar olur. Mevlana, aşkı zikretmek için söz dudağa gelmeden önce cemre gibi yüreğe düşmelidir diyerek cemreyi nazara verir. Bedene düşen cemre diriliğe ve güce işarettir. Ataol Behramoğlu'nun şu şiirinde yüreğe düşen cemre ile yeşeren aşklar anlatılmaktadır. Kaç cemre düştü yüreğine şimdiye kadar? Kaç unutulmuş nisan var vişne sürgülü kollarında. Ademoğlunun bağrına cemrenin ne zaman düşeceği belli olmaz. Kimi insanın gençliğinde, kiminin de yaşlılığında düşer. Cemrelerle kişi hayata tekrar ve tekrar tutunur. İnsan olarak yaşamımızın her safhasında farklı duygu ve hislere sahip olmuşuzdur. Kimi zaman yeis ile yok olup gitme arzusuyla kıvranırken, içimize düşen cemrelerle tekrar hayat bulup canlanmışızdır. Kaç kere yüreğimize düşen cemrelerle coşup acılar içinde kıvrandık. Kimi zaman kabımıza sığmadık, kimi zaman umman olup taştık. Etrafımızdaki bentleri, aşılmaz denilen surları cemrenin koruyla geçtik. Mekan, zaman tanımadan yirmisinde neysek, kırkında, sekseninde de içimizde yanan korun tesiriyle çırpındık durduk. Ölüm döşeğinde kalbe düşen cemreyle sevgiliye kavuşmak için bedeni terk etti nice ruhlar. Sevgilinin kimi zaman adı, kimi zaman da güzel yüzü ve parlaklığı cemre olup buz bağlamış aşığın yüreğine düşünce tıpkı bahar gibi canlandığını Karamanlı Ayni şu mısralarla dile getirmiştir. Hemişe tab ruhunla bahara cemre düşer. Virur harareti belki nehara cemre düşer. Cemre'den bahsederken küçük kızım baba bizim kuyuya da cemre düşmüş müdür diye sordu masumca. O cemreyi gözle görülür, elle tutulur bir şey sanmıştı. İlla ki bizim kuyuya da cemre düşmüştür. Allah'ın ilahi kanununda iyi kötü, zengin fakir demeden herkesin kuyusuna o cemre düşer. Yeter ki cemrenin düştüğünü kabul edip idrak edebilelim. Geçirdiğimiz bu zorlu ve sıkıntılı süreçte Allah gönlümüze ve ruhumuza yeniden dirilme ve var olma cemresi düşürsün.
Düşürsün ki tekrar ayağa kalkıp Alvarlı Efe Hazretlerinin dediği gibi sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahın dağlasan diyerek Mevlamıza ahvalimizi soracağı o gün halimizi ahvalimizi hakkıyla arz edebilelim. Süfyanilerin zulmüyle işgal altındaki memleketimiz yokluk ve adaletsizliğe gark olmuş bir haldeyken acıyla yorulmuş, gözyaşı ve kanla sulanmış bu topraklarda yaşayan herkes şunu iyi bilir ki davaya ve Mevla'ya aşık olan erlerin yürekleri kor gibi yakan memleket hasreti ve adalet beklentisiyle doludur. Birlikten, dirlikten ve aşktan uzaklaşmış bütün insanlığın yürekleri ısıtacak bir cemreye ihtiyacı vardır. Bütün dünyada uygarlık adı altında işlenen cinayetlerin yaşandığı bir dönemde insanlık yeniden insan olma cemresinin yüreklere düşmesini beklemektedir. Yeniden dirilişin soluklarıyla tekrar ayağa kalkmanın arayışıyla karşı karşıyadır. Ve tıpkı toprağa düşen cemrenin yeşerttiği gibi filizlenen aşklar nehirler kadar derin ve coşkulu akıp varacağı menzile ulaştığında biliriz ki beklenen baharın ve o kutlu günlerin geldiğini aşıklar birbirlerinin gözlerinde göreceklerdir. Gün gelecek, peşi peşine düşen cemrelerle bahar gelmiş, çiçekler açmış ve bağımız şen, bağbanımız şen olmuştur. Buzlar erimiş, kafesler, parmaklıklar kırılmış, engeller kalkıp yollar açılmış, tüm gönüller şad olmuştur. Tıpkı Cahit Sıtkı'nın İlk Cemre şiirindeki gibi. Kar eriyivermiş, buz kırılmış, kuşlar gibi azad olmuş sular. Toprağa düşer düşmez ilk cemre, arzın bağrında bin yol açılmış. Aktıkça akmış, şad olmuş sular. Dağ başlarından ta denizlere. Semih Demir'in Cemre Düşünce isimli yazısını dinlediniz. Hoşça kalın.